Merhaba arkadaşlar. E Y T konusunda her kesimden, her partiden, her siyasi liderden, bürokratlardan açıklamalar gelmeye devam ediyor. Diyeceksiniz ki tabii ki gelir. Seçimler yakın. Tabii ki gelir. Enflasyon, ekonomi iyiye gitmiyor. O yüzden bu insanların oy potansiyelini görenler yeni açıklamalar yapmaya devam edecek diyebilirsiniz. Hatta ve hatta içimizden geçen, zaten olması gereken iktidarın da artık E Y T konusunda adım atması. Gelecek Partisi Bursa İl Başkanı Alpaslan Yıldız E Y T mağdurlarına destek mesajını yayınlamış. Bursa E Y T Derneği yöneticilerini ağırlıyor. Yıldız, E Y T ile ilgili yapılacak tek bir işlem olduğunu, onun da tüm emeklilikte yaşa takılanların amasız, fakatsız, insanca yaşayabilecekleri bir maaşla emekli edilmeleri olduğunu söylüyor arkadaşlar. Zaten Gelecek Partisi, Deva Partisi, C H P, İyi Parti, diğer muhalefet partileri E Y T konusunda sürekli destek mesajlarını sunuyorlar. Tamam, iktidar tarafının sunduğu ergüman, E Y T mağdurunu, mağduriyetini biz yaratmadık ki biz çözelim. Tabii ki çözmek istiyoruz diyorlar ama kaynak bulamıyorlar. Tabii ki çözmek istiyorlar ama bunun için aktarılacak kaynak başka şeylerde harcanabilir, başka e, durumlar giderilebilir diye düşünüyorlar, söylüyorlar, söylemleri var. Hatta ve hatta formüllerimiz var, çalışmalarımız var demekle yetiniyorlar. Sanki bir nebze olsun öteleniyormuş gibi geliyor bize E Y T mağduriyetinin giderilmesi. Muhalefet her ne kadar sözler verse de gelin notere gidelim, biz çözeceğiz, iktidar olduğumuzda ilk çözeceğimiz işlerin başında bu geliyor deseler de aslında arkadaşlar bugün iktidar bizce amasız, fakatsız, bir vaat vermeden, seçimden sonra yapacağım demeden hemen bu işi çözmeli ki bizce on beş yirmi milyon oy potansiyeline sahip olan bu grubun istekleri yabana atılmaması gerekiyor arkadaşlar. Hani Sayın Özüpak her fırsatta bunu yineliyor. Yanımızda olanın yanında olacağız diyor. Bu ne demek? Yarın bir gün eğer bizim yasamızı çıkartmazsa bu iktidar, sandıkta ona oy vermeyeceğiz demek arkadaşlar. Tamam, buna diyeceksiniz ki acaba tehdit mi ediliyor? Bu bir tehdit değil aslında. Bu isteklerinin yerine getirilmesini isteyen bir grubun iktidara, muhalefete bir uyarısıdır. Olması gereken de aslında budur. Umuyoruz muhalefeti dinler iktidar. Umuyoruz artık Erdoğan'dan da resmi güzel bir açıklama gelir. Bu formüller varsa, bu çalışmalar varsa bir an önce hayata geçirilir arkadaşlar. Vaat olmadan, beklemeden bu insanlar artık çalışma hayatından çıkarılmalı. Yaşamlarını idame ettirecek güzel bir maaş verilmeli diye düşünüyoruz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.